Evet evet sola dönün. Evet evet orası orası aynen. Ha, gördüm evet, sizi gördüm. Evet. Baba anne geldi. Hadi, Hadi olsun misafirimizi karşılamaya gidelim. Baba ve karşınızda. Aydamaya. <laughs> sen var Türkçe bilme. Evet, ben iyi derece Şer Türkçe konuşabiliyorum. Şermin, Harika, çok güzel. Şermin. Ee, Ay. Merhaba. Ben Ada. Geldiğin için çok memnunum. Şermin. Hoş geldin Aydemacıcığım. Artık bundan böyle sen de bizim aile, bizim bir kızısın. Hoş geldin. Uzaylı. Anne, nasıl süper değil mi? Şermin. Gerçekten öyle. öyle <laughs> biraz tuhaf gibi niye öyle renk yapmış anlamadım <laughs> bu da bizim Osmanımız <laughs> memnun oldum Osman uzaylı uzaylı Şermin uzaylı abi merhaba <laughs> Merhaba. Beğendiniz mi geçen gün getirdiğim çiğ köfteyi? Geçen gün?